Beyler bayanlar, merdivenden kayanlar hariç hepiniz hoş geldiniz. onuncu bölüm olması <laughs> lazım yani, olması lazım hep. Primal Fear'ın onuncu bölümünde sizlerleyiz ve bu arkadaşım ben ismini değiştirmek istiyorum. Nereden değiştiriyorum? Ha, buradan. Ee, ne yapacaktık bunun? Gecenin öfkesi. İyi, tamam olur, böyle de olur. Artık bununla gidebiliriz herhangi bir yere. Bir. İkinci olarak abi dur, şurayı birazcık boşaltmak istiyorum. Bir saniye izninizle. Gelmiyor. Şundan yedirelim. Çünkü iyice karıştı buralar. Tamam. Dragon gelsin. Sen bayağı güçsüzmüşsün bu arada ya. <clears throat> Al bir tane de ye. Bunun zaten yok şeyi, eğeri. Yani bir milyon altı zor zor yaptık bu arada. Hani bayağı cacık aslında. Bir de ben kılıcı elime alınca şey canım artıyor mu? Artıyor, iki bin falan oluyor baksana. Ama bunu kesip şey alamıyorum değil mi? Celestial Hide yok. Tamam. Belki alırız demiştim de olmadı. Ee, şur bir dakika. Vay, beş tane favorite olmuş. Şükür. Boss'a gidi ayarlamamız lazım. Can azaltıp yumurtlatırız da o dert değil de bir dakika. Demonic Kibble artık. Demonic Empress var mı? Mesela Demonic. Demonic Megatherium. Megatherium olabilir bak. Meso var yüz otuz. Moral var, istemem moral. Thorny Dragon alalım ya. Thorny Dragon çok güçlüydü diye hatırlıyorum. Reaper Empress olması lazım ismi, yanlış hatırlamıyorsam. Dur bakayım. Omega Reaper, Reaper King, Reaper Queen, Apex Reaper Queen, Alpha Reaper yok, tamam. Ya şey gözüktü. Reaper gözüktü. Ne demiştik biz? Thorny.
Allah Allah, tam yazmak mı gerekiyormuş? Gecenin öfkesi gel buraya. Bu arada Dark Griffin var değil mi? Elemental Griffin. Onun adını da değiştireceğim şunun. Yanlış tarafa gidiyorum zaten. Ee, nasılsınız, iyi misiniz diye yine bir soru olsun. Şükür beni soran olursa da. Elhamdülillah çalış yap bir şeyler deniyoruz. Kick'te canlı yayınlar oluyor. Oraya da gelin abi bak. Oraya, oraya net, net gel. Net gelin abi. Net gelin. Bu da level atlıyor hala, güzel. Ama şekil ha, şuna baksana. O beyaz ölmeseydi çift olacaklardı ya. Hop. Şuraya bakıyorum. Bunda yanmıyorsun. Aa, yanıyormuş. Ya, yanıyormuş. Mor oldu lan artık. Burada da hiçbir şey yok. Ben gideyim geleyim öyle. <clears throat> Geldik de. Bir şeyler patlıyor gene. Şunu keselim. Kesemeyiz. O bizi o zamana kadar keser. yüz max seviye. Kaos var. bir milyon torpor. Abi senle hiç uğraşmasam. Şunu vursam kaçsam. Bu arada aldın mı kibble'ı? Almamış. Bendeki I Q seviyesi diyebilir miyiz peki? Bayılır ben gidip gelene kadar. Bu da çalışıyor zaten. Neredeydi lan? Şu muydu? Burada. Sen gerek yok ya. Ben gittim de inşallah şey olmuştur. Aa, kask kafama uymuyor. Kafam çok büyük. Ananı avradım. Demonic Thorny Dragon nerede? Yok olmuş. Ay abicim bak, baga mı girdin ya?
Af af. Kapro mu alsak? Ya alalım. Megatherium zaten başta şey yapmıştık. Megatherium'a gidelim. Bu daha çok zor olacak ama şeyim yok ya. Origin okum yok. At kaç yapacağız? Neyse bu fight'ı gösterelim bari. Kaos şey mi öldürdü acaba? Şunu bak, şunu ben şunu da hiç almadık ha. Dragolf. Çok gördüm ama iki yüz k falan verir diye düşünüyorum bu. Nasıl tutmadı ya? Abi bir tane daha vurabilir miyim? Ananın be. Vurdum. Öncelikle pasif kalıyorsun. <clears throat> Saldır. Oyun dondu. Oyun dondu. Saldır lan. Bir skill mikil atsa ölecekler zaten. Öldürdü. Aslanım benim be. Power up bile açmış arada. İsmi D D D D D D D D oldu ama. Ha, bunu da saddle gerekiyor. on beş milyon yeter mi ya? Ben çekerim yanıma. Sen de şurada dur. Pardon reis. Yanlışlıkla açtık, kusura bakma. Bir power down yapsana. Hapşuracağım. Tamam. Şöyle yapalım. yirmi milyon yeterli ya. yirmi bir milyon. Daha ne olsun? Senin içinde pişmiş et vardır.
Alalım bunları. Ee, demonik şey değil mi? Tamam. Neydi bu? Megatherium. Bunu yükseltmek için Cementing Paste metal. Metalimiz var da bir daha çıkar mı ondan şüpheliyim. Cementing yok. Ee, şey yapalım mı ya o zaman? Şurada var ya. Cementing Paste değil ya. Chemistry Bench. Onun için de Cementing Paste istiyor. Al biner biner yapsanız siz. Bir de ben de şuraya atılacakları atayım. At. Ee, bunu direkt at. Şöyle at. Tamam. Deneyebiliriz artık. Bunu saddle'da maxlayacağız. Tamam, dönüyor dönüyor. Ot falan toplam diye bakacaktım da. Ya keşke onu burada atmasaydım. Origin Slayer. Olabilir. seksen beş K az vurdu. yüz seksen yedi K. Tik mi acaba? yüz seksen yedi K tiklerse oha. Bu kadar yapmaz ya. Yapmaz ya da yapamaz. Şeye göre yap. Ee, aynen. En yakına göre gidelim, bir origin keselim. O da suyun içinde mi? Spam atabiliyor musun bunu? Ne vuruyor ki bundan? Ateşli eleman suyun içinde gidiyor. Hadi bakalım. Ee, yüzde yüz yirmi, yüz yirmi mi arttırıyor? yüzde yirmi mi arttırıyor? Tamam, yüzde on beş az hasar alıyormuşuz.
İki kere de atabiliyoruz arada. Bu arada yüz elli çok iyi tikliyor. Oho. Ben buna X P şey de demedim değil mi? Unuttuk onları. Bir tane daha yedir vardı. Tamam. Geri bir şey yok. Diğer yakın orijin nerede? Orijinleri göster bana. Orijin keseceğim. Hoş. Bu arada bayağı gidiyor sınav stamina ya. Stamina diyecektim. Her şeyi de kırıyoruz. Tamam ama önünde olması lazım ısırması için yani şöyle. Boss'u buna tek atacağız ya. Fena bir şey olacak. Ki biz hasarımızı bence birazcık düşükte oynuyoruz. Celestial Dire bire şu an üç tane tokat attık. Koş koş koş. Nereye yok. Bu arada böcek yediği zaman peki hasar artma şey oluyor mu? Bunda öyle bir şey vardı. Yanından geçmemle ölmesi bir oldu. Böcek görmedim ki. Görürsek onu da deneyelim. O ne? Doğdu kuruz geç. Öldürsem de bir şey değişmiyor ki. Nerede bu oğlum bu? Aa, Reaper Empress. Reaper yani. Oğlum çok azaltıyor ya. Ama bunlar her türlü alıyor. Bir de şu şeyi var. Daha kötü. O ne? Alpha Defense Unit öldü. Ne öldü? Fey var orada. Yo. Dağılın lan. Tylo. Fey Tylo yoktu değil mi? Fey Sabertooth vardı. Çok yakışıklı bir hayvan. Atamadım ki yanlışlıkla olsa da başka bir şey. Heh. O şey patlama da iyi vuruyor ha. beş altı milyon vuruyordur herhalde. Nefes üflüyoruz zaten. Seri seri de atabiliyoruz. Bu ne? Blueprint değil mi? Blueprint sat. Ha, blueprint'i atacaksın.
Çok iyiyiz. Ya bence gayet şu an iyiyiz ya, durumumuz iyi. Ha bak yiyince evet. Böcek yemişiz. Insect, Insect Killer. Bak şimdi bak. Geldik, ben birazcık daha, daha doğrusu kayıt dışında birazcık bir şeyler yaptım. Şimdi tek eksiğimiz Summoner'lar. Summoner'ları da halledersek bu tamamdır. Abi çok uğraştırıyor ya. Aşırı uğraştırıyor. Of, ikisi de var, çok iyi. Bu şimdi bilmeyenlere anlatayım. Mesela bizde gördüğünüz gibi bundan var. E şimdi biz bunu sürekli sürekli kesmekle hani hem bana vakit kaybı, zaten çok bir vaktim yok. Hani oyuna çok bir vakit ayıramıyorum. E, YouTube'a, yayınlara bir vakit ayıramıyorum şu sıra. Kusura bakmayın onun için de. E, onun için hani bunu buraya koyacağım. Bir kere kestiğimde gelip tak diye yirmi tane bana veriyor. Hani içinde açık bıraktığım sürece veriyor ve hiçbir şeye ihtiyaç duymuyor. Hemen hemen her şeyi kopyalıyor. Mesela e, yumurtalarda da aynı şey geçerli. <clears throat> Soul'larda da aynı. Ya oyunun zevkini bozuyor mu? Biraz bozuyor. Teksiniz benim gibi, hani bir arkadaşınız, bunu beraber oynayacak bir arkadaşınız falan da yoksa ve vaktiniz de yoksa bu kurtarıyor. Bir de <laughs> kristallere bunlara bakmamıştım lan ben. Şunları alayım da şey olmasın. Gerçi bunlar da ver. Bunlar, bunlar ama burada kalıyor herhalde. yüz kırk beş o civarda. Çürümüş. Normalde yüz kırk dokuz veriyor bu arada. Ee, ama şeyde kalıyor yani, içinde kaldığı için çürüyor ya. Düşüyor. Sebebini bilmiyorum. Max hani e, ne kadar arttırırsınız mesela bu şeydekiler artıyor. Hani gördüğünüz gibi kristalden zaten gördünüz ne kadar çok fazla verdiğini. Ama o şey artmıyor. Aynen burada oluyor. Bu niye göstermiyor yapılması şeyleri? Böyle bir şey miydi bu? Neyse otuz otuzar tane yap. Biz zaten onu da kopyalarız ya, ne olacak? Oldu mu? Oldu. Heyecan geldi hadi. Hayır. Aga birazcık boss kesmemiz gerekecek. D D D D D. Bakayım neler var. Görsün bir tanesini en azından görsem geri kalanını ben kendim hallederim. Ya o hiç Dragon'a uğraşamam. Do Dodorex vardır. Apex Dodorex çok güzel. Abi neyle gitsek? Ee, bizim şeyimiz Griffin. Griffin nerede? Gecenin öfkesi. Bu arada bu videoyu güzel izlemiş. Fena değil yani. O zaman bunun bir de ışığın öfkesi alıp şey yaptık. Ee, çift yaptık. Hani isterseniz öyle bir şey benim aklımda var. Işığın öfkesi, gecenin öfkesi. Bu arada bilmeyenler için çok güzel filmdir. Ee, tavsiye ederim yani hayatınızda izleyebileceğiniz en iyi filmlerdendir. Yani ejderhalarla ilgili olan en iyi film midir? En iyi filmdir. Jurassic World'den bence çok daha iyi. Hani dinozorlarla ilgili olarak. Gerçi onda şey sadece ejderhalar geçiyor.
Spino var. Burada bir şey daha gördüm de. Bunu da kesemeyiz zamanı. Bir dakika. Bunu alsam şey olur. Tamamdır. Bunu da kesebilir miyiz ama onu? Ne, ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ha, Ferox. Her yeri patlatıyor. Bu ibne de çok güçlü. Affedersiniz. Apex Sotorex bomba mı attı daha demin? Eee he, zırhı yoktu bunun değil mi? Yani az vuruyor ya. Çünkü leveli düşük abi. Leveli bayağı düşük. on beş seviye ne? Bunu da böyle böyle kesebiliriz. Ama bir şey yerse şey olabilir. Sıkıntı çıkabilir. Sağ tık spam da atabiliriz. Bir de biz aha Dark Inflamed diye bir şey varmış. Hani pardon yakıyormuşuz. O ne, Celestial mı o? Celestial Gazbags mi? Bak bu ilk defa görüyorum. Yeni eklenmiş. Ha bak altmış üç tane aldık. Yani böyle böyle ben halledeceğim de. Bu ne lan? Oğlum bu çok tatlı ya. Çok tatlı bir şey. Şişiyor ya bir de. Ciddi anlamda şey oluyor. Hani bir sempatim olacak ibneye neredeyse. <laughs> Bir tane daha verelim. Atacak mı bir şey? Şöyle. Atma bir şey. Heh. Atarsa bizi öldürebilir çünkü de. Ben element halledeyim. Öyle onu da yapalım. Onu da göstereyim. Bu videoyu da öyle kapatırız. Burada videolar artık çok uzun tutmama... Ne oluyor? Bir an testere sesi geldi de korktum. Ee, çok uzun tutmama şeyi aldım burada. Çok dağınığız be. Aynı gerçek hayattaki gibi. Ciddi anlamda çok dağınık olabilirim. Çok uzun tutmamaya çalışacağım. Bu elementleri halledip geleyim ben de. Aa, abi hallettim bir an kaydı şey yapmayı unuttum. Pardon. Of şükür. Bu hemen gösteriyorum. Herhangi bir yere koyabiliyorsun. Turn on diyorsun. beş bin tane daha yerleştirmişiz de gerek yok. Mesela large pot koydun. Belli bir süre beklememiz gerekiyor. İnşallah bu arada bu kopyalanıyordur ya. Kopyalanıyor diye. Dit dit dit. Ee, hayır hayır hayır, hiç kimse bir şey olmasın. Oğlum böyle değil miydi lan bu? Hmm. Heh heh oğlum çok korktum dedim bir an. Aa, çalışmıyor. beşti yirmi beş oldu. Bu böyle. Boss Essence'de de işe yarar diye düşünüyorum. Onu da bir koyalım mesela. Ki bunlar gördün mü hemen ayaklandı ya. Beklemedi bile. Al sana heal vereyim. Origin Blood'ı öyle çoğaltıp oklardan artık rahatlayacağız. Yani her şeyi artık kısacası bir tekte bayıltacağız. Bu niye hala burada?
Evet, bu da oluyor. Olmasının başka merak ettiğimiz bir şey var mı ki acaba? Şu an bizi aşırı rahatlatacak şeylerden biri şudur. Mesela şunu şey yapalım. Soul'lardır. Aa, yumurtalar yumurtalar. Bu onu da göstereyim. Abi her şeyi göstermek istiyorum size de. Bir dahaki bölümde bununla çok zaten uğraşacağız. Ve bunlar parçalanıyor mu ya? Hani şey de kırılmaz ya normalde. Parçalandı ne verdi ki? Broken piece of origin armor. Kırılmış parça, origin zırhının kırılmış parçası diye bir şey. Seni alayım. Peki bunda ne yapıyoruz? Acaba bunları daha da mı yukarı atıyoruz bilmiyorum ki. Aha. Allah'ım be yarabbim. Oldu. Bildiğim kadarıyla burada oklar çoğalmıyor. Yani bazı şeyler çoğaltamıyorsun. Mesela e, saddle'ı çoğaltamıyorsun. Oğlum ben niye uçuyorum her yerden ya? E, saddle'ı mesela çoğaltamıyorsun diye biliyorum. Yanlış biliyor muyum emin değilim ama. E, <clears throat> abi direkt yirmi üç tane verdi. Böyle oluyor bazen. Hani böyle açık bırakıyorsun. Ya şöyle düşünün, otuz saniyede bir mesela yirmi yirmi katlanıyor. E, otuz saniye mesela sen bıraktın bunu, kırk beşinci saniyede aldın. O on beşten geri saymaya devam ediyor. Yani içine koyduğun şeyi on beşten sayıyor. Yani mesela bir dakikada yirmi yirmi alt-, e, kırk verecek ya diyelim. Siz bunu koydunuz, otuz, e, kırk beş saniye beklediniz mesela. Ben bunu yumurtaya bıraktım, kırk beş saniye bekledim. Bunu aldım, kanı koydum, on beş saniye sonra yirmi tane veriyor kandan. Yani bir otuz saniyede sıfırlamıyor. Bakın kırk üç tane oldu. Daha ne yapayım? E, oku bildiğim kadarıyla şey yapmıyordu. Bakalım onu da. Belki yapıyordur. elli beşte bıraktık. Onu da top-, toplar ya herhalde. Burayı görüyor. Ki biz burada çok et bıraktık. Doğru. Etimiz yok diye alacaktık ya. Şunu versene bana. Geçen et, et sıkıntı çektik. Şunda et bıraktık da bu pişirmemiş. Şundaki eğri alsam. Şunun da yerini düzenlesem. Şöyle can da verelim. Hadi abim. Keşke vermeseydim. Burada omegaların da bir infosunu vereyim. Bu ikisi dişi değil mi? Dişi. Omegalar üstündekileri koruyorlar. Yani direkt koruyorlar. Mesela bunda power up açınca koruyor ya. Bunda direkt öyle bir şey yok. Omega olmasıyla direkt koruması yeterli. Yani öyle bir şey var. Bakalım oku yükseltiyor mu? Bak evet. Bu simge çıktığında çoğaltması lazım ama oku çoğaltmıyor. Bu yüzden size de bir taktik vereyim. Oku yapma malzemelerini çoğalt. Yani üretimi gene siz yapacaksınız ama oku malzemelerini e, yaptığınız için çok rahat bir şekilde üretebileceksiniz. Bunun dışında bunda verebileceğim başka taktik.
Zırhı çoğaltmaz diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Yani şu an denemeyeceğim ama. Hatta kısmı kıracağım. Alın deneyeyim. Yani çünkü yani yirmi yirmi çoğalttığı için bak çıktı. Çoğaltmıyor ama soul'ları, işte tribe'ları, geri kalan hemen hemen her şeyi çoğaltıyor. Aklınıza gelebilecek metal de çoğaltan, mesela yirmi yirmi metal çoğaltması bir işimize yarar. Kibble'ları çoğaltıyor. Ee, daha önce de çünkü kullanmıştım, oradan şey yapıyorum. Etme çoğaltmıyor abi. <laughs> Çoğaltmasın zaten. Oyunun hiç ağzına etmeyelim. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hadi büyüyelim. <laughs>